Bu şimdi hep beraber yiyeceğimiz son yemek mi olacak bizim?
O nasıl laf kız? Ağzından yel alsın. Tövbe estağfurullah.
Kıymetini bilelim diye söylüyor çocuk. Celallenme hemen.
Esat ne kadar şanslı olduğunun farkında mı acaba?
Niye öyle dedin ki sen şimdi?
Kuş cıvıltısı gibiydin sen bu evde. Şimdi nasıl olacak ben bilmiyorum.
Han, Allah Allah. Yani dünyanın öbür ucuna gidiyormuşum gibi konuşmasana. Ben zaten 2 günde bir geleceğim buraya. Öyle anlaştık biz Esat'la.
Tabii.
Allah Allah, niye inanmıyorsun ya? Gerçekten öyle. Ben sizsiz yapamam ki zaten. Evet, zaten bütün gün işte olacak o. Ne yapacağım ki ben tek başıma? Duramam hayatta. Kaçar gelirim hemen buraya. Olmaz.
Olmaz öyle şey. Evde durmayı öğrenmen lazım. Sonra aranız bozulur. Çocuk eve dönünce bir karşılayacak insan bir güler yüz bekler. Ne söyleyeceksin ona? Babamın evde kaçtın mı diyeceksin.
Allah Allah, ne diyecekse diyecek baba. Bu evin kapısı Gülben'e her zaman açık. O tabak da hep orada duracak. Bunun aksini düşünen de fena yanılır. Han yesene, niye yemiyorsun?
Keyfim yok benim.
Baba hadi başla şuna.
Canım istemiyor.
Allah Allah. Neriman fırında patates diye tutturdun. Lokma almamışsın, ye şunu.
Bu masada ben boş sandalye görmekten nefret ediyorum. Sanki böyle bir kere kalkan bir daha oturmayacakmış gibi geliyor. Özür dilerim abi.
Sorun değil Neriman. Ben de buna yakın hissediyorum.
Ay yeter be. Allah Allah. Yeter. Kesin şunu ya. Gülben ölmüyor. Kızın şu güzel günüyle mutlu olacağınıza mateme sürüklüyorsunuz iyice. Sizin için bir sandalye eksiliyor. Ben oyun arkadaşımı kaybediyorum. Hayatımın her anının tadını kaybediyorum ben. Siz ne diyorsunuz? Bütün gün o mutfaktayım ben. Ne yapacağım şimdi? Kiminle didişeceğim? Ha? Elmayı yanlış dilimledi diye, ekmeği çok yaktı diye ben kime söyleneceğim şimdi? Durduk yere keyfimiz yerine geldi. Aç bir radyo oynayalım diye kime diyeceğim ben şimdi?
Vallahi çok fena keyfim kaçacak, ona göre söyleyeyim yani. Sizin de tadınızı kaçıracağım. Hiçbir şey söylemiyorum ama burama taş basıyorum, susuyorum. Sizin şu yaptığınıza bak ya. Surat asıp kızın gününü kahrediyorsunuz, karartıyorsunuz. Yeter ama ya. Gülben sizin ev kediniz değil. Tamam mı? Sevmek isteyen bir zahmet yanına gidecek, orada sevecek onu. Tamam, yarın erken kalkacağız. Yemiyorsanız kaldırıyorum her şeyi. <laughs>